Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Devify TikTok harita savaşları, hükümdarlık savaşları ile ilgili size hem bunun tanıtımını yapacağım hem de aynı zamanda kurulumunu nasıl yapabilirsiniz, neleri yapmanız, neleri yapmamanız gerekir ve tavsiyelerle beraber bunların hepsini göstereceğim. Şimdi ilk önce TikTok harita savaşları yani devify.site adresine giriş yaptıktan sonra burada ilk önce giriş yap butonuna basıyoruz. Eğer kayıt olmadıysak buraya kendi bilgilerimizle beraber buraya bu şekilde kayıt oluyoruz. Kaydımızı tamamladıktan sonra giriş yap sayfasına gelip burada sayfayı yenileyin. Sonrasında bilgilerinizle beraber giriş yap butonuna basın. Onun ardından sayfayı ilk açtığınız anda bu şekilde bir sayfa sizi karşılayacak. Sizin lisansınız tanımlandıktan sonra. Burada sağ üstteki profil resmine basıp burada ayarlar. Şimdi buradaki ayarlar kısmında yapmanız gereken bazı ayarlar var. Baştan tek tek gideceğim. Herhangi bir yere atlamadan gideceğim, merak etmeyin. Örnek veriyorum, bir tane size bağışta bulunan, sizi fazlasıyla destekleyen veyahut da sizin sevdiğiniz birisi var. Bu kullanıcıya, yani bu kullanıcı size diyor ki ben her haritaya geldiğimde, her harita oyununa geldiğimde örnek veriyorum Ankara ilinden başlamak istiyorum. Bu gibi durumlarda buraya gelip özel başlangıç alanında örnek veriyorum Vali Bey Official kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Buraya Ankara diyorum, ekliyorum. Sonrasında tüm ayarları kaydediyorum. Siz bunu yaptıktan sonra Vali Bey kullanıcısı her geldiğinde, her hediye attığında ne olursa olsun Ankara ilinden başlayacak. Normal şartlarda rastgele herhangi bir yerden başlıyor kullanıcılar. Ama siz bunu yaptığınız zaman ne olursa olsun Ankara ilinden başlayacak. Onun ardından şu şekilde gideyim. Hükümdar puanına en son geleceğim. Saldırı gücü. Şimdi saldırı gücü kısmında şu şekilde. Örnek veriyorum. Siz bir tane benisev atarsanız 5 tane ili fethedebilirsiniz diyebilirsiniz. Veya bir tane çay atarsanız işte tüm ülkeyi fethedebilirsiniz diyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Burada kalkıp da hatta şöyle bir şey bile olabilir. Ama ben size yine çayı söylediğim için çayı göstereyim. Çaya bakalım. Çay buradaymış. 81 yazdığınız zaman tüm ayarları kaydet dediğinizde şu an hatta buradan test de yapalım. Vali Bey diyelim. Şuradan hemen çayımızı bulalım. Simülasyonu başlat diyelim. Buradaki gördüğünüz çay fotoğrafı şu anda gift'in yani hediyenin fotoğrafı var, burada görseli var. Ama normal şartlarda kullanıcı size hediye attığı zaman burada kullanıcının profil fotoğrafı olacak. Bunun iki tane seçeneği var. Onları birazdan göstereceğim. Haritayı bir sıfırlayalım. Hükümdarlık kaydetmesin.
Ayarlar dedik. Benim ama tavsiyem, nacizane benim kendi tavsiyem, çay tarzındaki şeyleri, yani 81 jetonun altındaki hediyelerin hiçbirisini ülkeyi vermeyin. 88'lik hediyeler var, onlara verebilirsiniz. Ki onları zaten buraya yazmanıza gerek yok. Yani örnek veriyorum, kalbim ellerinde tüm ülkeyi fethediyorsa onu buraya 81 olarak yazmanıza gerek yok. Zaten 100 il fethedebildiği için kalbin ellerinde ile. Yani örnek veriyorum, şuradaki hediyeden bahsediyorum. Şu hediyede zaten 100 hediye, özür dilerim, 100 jetonluk şey olduğu için, bir hediye olduğu için zaten tüm ülkeyi fethedebiliyor. Bir jeton bir il olarak sayılıyor. Ondan yana herhangi bir sorununuz olmayacaktır. Yani sadece bu şekilde birden fazla, yani bir jetonluk 5 ile etki etsin tarzında bir hediyeniz varsa sadece onları buraya yazın. Onun dışında saldırı gücüne hiçbir şey eklemeyin. Sonrasında harita ayarları. Burada harita rengini isterseniz arka planını kırmızı, isterseniz çizgilerini sarı veya çizgileri çok kalın olsun. Harita üzerinde direkt il isimlerini yaz vesaire. Bunların hepsini koyabiliyorsunuz. Ayarları kaydetmeyi unuttum. Bu şekilde hepsini yapabiliyorsunuz. Haritayı oynatabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir savaş çıktı vesaire. Bu şekilde haritayı oynatabiliyorsunuz. Sonrasında burada profil fotoğrafı isim yapabilirsiniz. Yani şöyle bir örnek göstereceğim çaydan. Direkt profil fotoğrafını haritaya kaplatabilirsiniz. Böyle bir seçeneğiniz de mevcut. Aynı şekilde buradan ayarları kaydetmeyi unutmayın. Sadece renk yapalım şunu. Bunu da şöyle grimsi ve bunu da böyle beyazımsı yapalım. Şunları da küçültelim. Evet. Sonrasında tekrardan ayarlar diyorum. Harita ayarları bu şekilde. Haritada başka bir ayarınız yok. Beğeni ayarları. Beğeni ayarlarında bizim tavsiyemiz 100 beğeniye bir şehirdir. Bu çünkü en idealidir. Eğer ki 100 beğeniye 50 şehir, 100 şehir ver tarzında bir şey yaparsanız sizin sisteminizde aksaklıklar olabilir. Ondan kaynaklı benim tavsiyem 100 beğeniye bir şehirdir veyahut da 100 beğeniye 4 şehir, 5 şehir de yapabilirsiniz. Ama tavsiyem 1'dir. 100'e 1. Yani sol taraftaki beğeni sayısı kaç beğeni atınca ne olsun? Sağ taraftaki şehir sayısı bu kadar beğeni atılınca ne olsun? Kaç tane şehire saldırsın? Veya kaç tane koruma kırsın? Burası bu. Kalkan ayarları. Burası, yani genelde herkes burada bir hata yapıyor. Buradaki kalkan mantığı şu. Şimdi hızlı bir şekilde kalkanı bunu yapalım. 500'de koruma verelim. Şimdi normal şartlarda bir kullanıcı Örnek veriyorum. Ben iki tane çay attığım zaman şu anda benim kalan jetonum kadar korumam oldu. 69 korumam oldu. Ben bir tane daha çay atarsam 119, yani bir 50 koruma daha verdi bana. Ancak ben şapka attığım zaman bana 500 kalkan veriyor. Benim ayarladığım kadar. Yani bu kalkan olayını normal hediyelerle karıştırmayın. Bu çok ayrı bir hediye. Kalkan bir tane ayarlayın sadece. Bir tane kalkanınız olsun. Ona da belli bir şey verin. O hediye il alamıyor hiçbir şekilde. O sadece kalkan veriyor. Yani örnek veriyorum, siz kalkanı çay ayarlarsanız çay hiçbir ile saldırmayacaktır. O yüzden kalkanı herhangi bir başka bir hediyeye ayarlayın. Bilginiz olsun. Sonrasında başka burada size gösterebileceğim oyun ayarları. Oyun ayarları buradaki az önceki gördüğünüz geri sayım süresi 30 saniye olarak bu varsayılandır. 45 veyahut da 60 da kullanabilirsiniz. Daha fazlasını tavsiye etmiyorum. Ama istiyorsanız daha fazlasını da yapabilirsiniz. Buradaki jeton şehir oranı. Yani örnek veriyorum, siz buraya 5 yazdığınız zaman bir çay attıkları zaman 10 tane şehir verecek. Ama siz buraya 1 yaparsanız bir çay attıklarında 50 şehir verecek. O yüzden benim tavsiyem burası 1'de kalması. Onun ardından bu hükümdarlar, liderler, bu panelleri kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Sonrasında hükümdar puanına gelelim. Hükümdar puanında onu da ne yapalım? Şöyle yüksek hediyelerden bir tane seçelim. Bilindik bir hediye bulayım. Mesela para tabancası. Para tabancası 5 tane hükümdarlık versin dediğiniz zaman ayarları kaydettiğimizde buradan hemen bir para tabancasını bulalım. Yukarıda da olabilir. Bir bakayım. 200'lerdeymişiz. Bir tane para tabancası attığım zaman şu anda ödül havuzuna 5 tane hükümdarlık eklendi. Yani kullanıcı kalkıp burada, örnek veriyorum, başka bir kullanıcı Vali Bey 2 olsun. Vali Bey 2 de ona karşılık bir para tabancası daha attı. Hem ülkeyi fethediyor. Yani 500 jetonluk bir hediye sonuç itibariyle bu. Ülkeyi fethediyor. Onun ardından kalan korumasıyla koruma ekleniyor. Şu an mesela az öncekinin korumasını kırıp girdiği için herhangi bir koruması yok ve 11 hükümdarlık puanı oldu. Vali Bey 3 diye birisi geldi. O da attı. O attığı zaman yine üstüne hükümdarlık eklendi. Çünkü 5 yapmıştık, sürekli 5 5 5 ekleniyor. En son kim alırsa bunu. Bu tamamen hükümdarlık savaşına dönüyor. Şu an 419 koruması var ve 16 hükümdarlık puanı kazanacak.
Buradaki sistem de bu şekilde. Yani bu tamamen diğer hediyelerden aynı şekilde bunların da ayrı olması gerekiyor. Bunları karıştırmayın. Burada sadece vermesini istediğiniz hükümdarlık puanı. Burada sona kalan alıyor bunu. Şu anda Vali Bey 3 en son para tabancası attı. 5-5-5 katladı. Artı 1 de haritayı aldığı için aldı. Toplamda 16 hükümdarlık alacak şimdi. Evet, şimdi gördüğünüz gibi buraya 16 hükümdarlık geldi. Vali Bey 3 adına. Sistem bu şekilde işliyor. Onun ardından hükümdarlığı da anlattığımıza göre en sonuncusu da buradaki liderler ve hükümdarlar widgetları. Bu sayfaya geldiğiniz zaman ilk önce şu widget token'i bir kere olsun yenile yapın. Onun ardından isterseniz dikey, isterseniz yatay. Buradaki şu hükümdarlar listesini ve aşağıdaki liderler listesini sizin yayınınızda ekstra olarak görünmesini sağlar. Şu an mesela veri bekleniyor diyor. Bir tane para atalım. Şu an liderler buraya geldi mesela. Ancak siz kalkıp da bunu buradan dikey olsun, yatay olsun, animasyonu olsun veyahut da olmasın. Şunu bir sıfırlayayım. Animasyonu olsun olmasın, şeffaf arka plan olsun veyahut da arka planın rengi olsun. Birçok şeyi buradan özelleştirebiliyorsunuz. Dikey kullanacaksanız eğer ki bağlantı ekranından eklerken özel çözünürlük diye seçip 270'e 500 yaparsanız güzel bir görüntü alacaksınız. Bilginiz olsun. Onun haricinde hükümdarlar kısmı da aynı şekilde. Hükümdarları da aynısını yapabilirsiniz. Onun sonrasında zaten direkt bu harita ekranını yayına veriyorsunuz. Harita ekranını yayına verdikten sonra herhangi bir sorununuz, sıkıntınız kalmıyor. Sonrasında yayına hazırsınız. Yani buraya geldikten sonra buradan başlayıp ayarları tek tek yapın. Buraya hükümdarlık puanlarınızı ekleyin. Saldırı güçlerinizi ekleyin. Ki benim tavsiyem sadece Benisev ekleyin. Onun dışında ekstradan örnek veriyorum çaya 80, 81 il verecekseniz o zaman onu ekleyin. Onun dışında herhangi bir şey buraya eklemenize gerek yok. Zaten sistem bir jetona bir il verdiği için örnek veriyorum buraya donat koyup 30 şehir yazmanıza gerek yok. Zaten sistem onu yapıyor. Harita ayarlarında bu tamamen zevkinize bağlı. Bunu nasıl istiyorsanız o şekilde düzenleyin. Beğeni ayarlarında bu 100'e 1 benim tavsiyemdir. Kalanı size kalmış bir şey. Kalkan ayarlarında bunu unutmayın dediğim gibi. Kalkan tamamen çok bağımsız bir hediye olması lazım. Kalkana koyduğunuz herhangi bir şeyi şehir fethetmede kullanamazsınız. Bu sadece kalkan verir. Oyun ayarlarında bunlar da aynı şekilde benim tavsiyem 30'a 1'dir. Siz başka bir şey istiyorsanız düzenleyebilirsiniz. En sonuncuda da yayıncı araçları bunlarla beraber.
sisteminizi tüm ayarları kaydet deyip çalışabilirsiniz. Onun haricinde eğer ki başka bir sistemden buraya geçiş yapacaksanız burada hükümdar ekle, elle hükümdar ekle kısmına gelip örnek veriyorum TikTok kullanıcısı Vali Bey Official, buraya da Vali Bey yazıp örnek veriyorum. Şeyden çıktım, ekrandan çıktım. Vali Bey Official. Vali Bey görünen adı, hükümdarlık sayısı 15 tane hükümdarlık vereceğim diye. Ben bunu buraya yazdığım zaman ben gelip herhangi bir işlem yaptığımda benim buradaki profil fotoğrafım otomatik olarak güncellenecek. Onun ardından buradaki hükümdarlıklar silinmez. Aşağıdaki liderler her haritayı sıfırladığınızda sağ üstteki sıfırla butonundan her sıfırladığınızda liderler ve harita sıfırlanır ancak hükümdarlıklar sıfırlanmaz. Hükümdarlıkları genelde haftadan haftaya, hafta başlarında sıfırlar insanlar. Aynı şekilde siz de örnek veriyorum bugün pazartesi veyahut da cumartesi siz bugün sıfırlamaya karar verdiniz. Geldiniz buradan sıfırlama butonuna bastınız ve sistem bitti bu şekilde. Tüm ayarları kaydettikten sonra sayfaya gelip bir kere yenilemeniz yeterlidir. Tüm ayarlar zaten geçerli olacaktır. Onun haricinde ben hemen bir test olarak bir yayına bağlanacağım size göstermek için ekranı. Bu arada herhangi bir şekilde sol üstte bağlantı koptu veyahut da bağlantı hatası tarzında herhangi bir uyarı aldığınızda sayfayı bir kere yenilemeniz yeterlidir. Otomatik olarak şu anki göreceğiniz gibi sistem bağlantıyı kurmaya başlayıp ardından yayına bağlanacaktır. TikTok bağlantısı başarılı dedi. Şu anda bir tane yayındayız. Bu yayına herhangi bir şekilde beğeni veya yani 100 beğeni veyahut da herhangi bir hediye geldiği zaman hem sağ alttan bir bildirim alacağız hem de haritada kullanıcının adına boyamalar yapılacak. Hemen şöyle bir kontrol edelim burayı. Geldi bile bu arada hediyeler. Bir tane 2026, 24 tane de roz gelmiş. Bu şekilde boyamaya başladı. Random bir şekilde, rastgele bir şekilde renkleri veriyor ve bu şekilde dağıtıyor. Bir tane daha 2026 göndermiş mesela. Sistem tamamen bu şekilde işliyor. Birbirlerine saldırdıkları zaman ki birazdan muhtemelen göreceksiniz. Birbirlerine saldırdıkları zaman, hatta ben bir test atayım şuraya. Bu şekilde kim kime saldırdıysa yayıncı bunu görebiliyor ve takip edebiliyor ki bu da kullanıcıya bunu sunarken ekranda ne oldu demek yerine bunu daha hareketli ve daha heyecanlı bir hale getirebiliyor. Örnek veriyorum, ben bu kullanıcıyı yok edeceğim. Saldıra saldıra biraz daha saldıracağım.
Şu an kullanıcıyı yok ettiğim zaman kim kimi yok etti? Bunu da aynı şekilde görebiliyorsunuz ve ekranda hem daha güzel efektler çıkıyor hem de bunun yanı sıra efektlere de geçtim. Şu an mesela 500 kalkan verdim kendime. Şu an birisi bana saldırdığı zaman onu da göstermiş olayım. Birisi bana saldırdığı zaman benim direkt kalkanıma ilk önce hasar verecek. O sırada biraz bekleyelim. Hatta biraz daha büyütelim kendimize. Şu an şuradaki fotoğrafa takılmayın çünkü bir kullanıcı olmadığım için şu anda test olarak attığım için hangi hediyeye yatarsam o fotoğrafı koyuyor şu anda. Şöyle biraz daha girelim. Evet. Şu an giren kişi direkt bana saldıracak mesela. Saldırdığı zaman benim direkt kalkanıma vurmaya başlayacak. Şu an 500 kalkanım var. Bir kullanıcı şu anda girdi. Hemen bunu bekleyelim. Çünkü şu an canlı yayına hediye gelmesini bekliyoruz. -1 hasar yedik şu anda. Bir kullanıcı bize -1 hasar vurdu. Muhtemelen beğeniyle vurdu. Sağ altı okuyamadım. Tekrardan bir bekliyorum şu anda. Hasar vurmalarını size daha iyi anlatabilmek için. Hala hasar vurmuyorlar. Ben yayındakiler direkt hasar vurmuyor. Bir tane bir spor kanalının yayınındayız. Oraya şu anda hediye atılmasını bekliyoruz hala. Evet, şimdi geldi. -1 hasar daha vurdu mesela. 2026 geldi. -1 hasar daha vurdu. Buradaki sistem de bu şekilde. Onun haricinde size gösterebileceğim ya da anlatabileceğim herhangi bir şey yok. Dediğim gibi en önemli şeylerden bir tanesi yukarıda canlı yazısı yerine bir hata tarzında herhangi bir şey varsa sayfayı yenilemeniz yeterli olacaktır. Ekstrasında kalkan ayarlarına dikkat edin. Yani kalkan ayarlarına saldıracak bir şey koymayın. Çünkü bu saldırmaz, sadece kalkan verir. Beğeni ayarlarında 100'e 1, harita ayarları keyfinize göre, saldırı gücü kısmında tamamen sizin keyfinize ama benim tavsiyem sadece buraya bunu koymanız yeterli. Yani beni sev koyup bir tane jeton şu kadar ile etki etsin, bu yeterli. Onun haricinde hükümdar puanını da zaten az önce anlattım. Kimi neye hükümdarlık vermek istiyorsanız, kaç vermek istiyorsanız onu o şekilde yazıp kaydedip sonrasında sisteminize başlayabilirsiniz. İyi günler dilerim.